Mrs. Wang. Hello.
Film Evelyn Wang adında bir kadının günlük yaşamıyla başlıyor aslında ve bu hayatta evlilik, aile sorumlulukları gibi kaotik bir sahneyle giriş yapıyoruz filme. Sürükleyici bir maceraya çıkıyoruz biz filmin genel yapısı olarak. Bu noktada filmin temel kurgusunu oluşturuyor. Her seçim, her an farklı bir evrenin kapısını açıyor. Bu yolculukta da Evelyn paralel evrenlerin varlığını öğrenir öğrenmez kendini evrenler arası yolculukların tam ortasında buluyor.
What's happening?
Yönetmen koltuğunda Daniel Kwan ve Daniel Scheinert var. Bunlar zaten Daniels ikilisi olarak biliniyor ve hem yönetmenliğini hem senaristliğini üstleniyorlar yapımın. Bilmiyorsanız eğer Oscar ödüllü bir film ve 11 adaylıktan 7 Oscar kazanıyor bu film.
Mom, I just want an Oscar.
Filmle ilgili daha detaylı incelememizi dinlemek isterseniz biyografimizdeki linke bekleniyorsunuz. İyi eğlenceler.